İzle izle hadi. Hadi çok iyi çok iyi çok iyi tamam. Tam istediğim. Hadi be işte bu.
Ne yaptın lan?
Kardeşim gördün mü? Şimdi bu kapıyı kırdıktan sonra bu motoru bu kapının yanına koyacağım. Gelecek olan düşmanlar bana dalmak için bu motora binip buraya geçmeleri lazım. O yüzden ne olacak? Gelecek olan düşmanları tek tek öldüreceğim.
Oha! Harika fikir.
Şimdi anladın mı beni kardeşim?
Anladım abi, sen ne yapıyorsun böyle?
Kardeşim sakin ol. Şimdi biraz pusalım. Eğer adam gelirse var ya onları mahvedeceğim.
Abi senden korkmaya başladım.
<laughs> Kardeşim alan bu tarafta, illaki buraya gelecekler.
Abi çok dikkatli olmamız lazım abi.
Sorun yok, rahat ol kardeşim.
Abi, abi ben sana güveniyorum. Bak ben eksilmek istemiyorum. Az kaldı Fatih olacağım.
Tamam, rahat ol kardeşim, rahat ol.
Abi, abi lütfen sana güveniyorum.
Adamlar geliyor.
Ne?
Kardeşim sen ses verme, sen ses verme. Ulan.